Daha çok çalıştığım konular e, data üzerine, yani e, kanserde kanser sonucu çıkmış dataların toplandığı kanser mer- e, data merkezleri var. Bu data merkezlerindeki datada alarak e, yeni e, agresif genleri, yeni hedef genleri bulmayı hedefliyoruz. Yani bizim çalışmalarımız laboratuvar ve bilgisayar e, ortak giden çalışmalar. Yani ne tam e, klinik çalışmalar, ne tam bilgisayar çalışmaları, bunun ortasını, yani bunun karışımını bir araya getirerek e, daha efektif çalışmalar e, yapmaya çalışıyoruz ki e, ilaçların e, etkisini artırabilmek için e, doğru miktar ve doğru süreleri bulmaya çalışıyoruz. E, kanser üzerine yaptığımız daha önceki çalışmalarımız İspanya, Amerika, Kanada'daki e, dergilerde yayınlandı. E, bu National Cancer Research Institute diye e, dünyada e, önemli toplantılardan bir tanesi yapılıyor. Her sene İngiltere'nin bir şehrinde yapılıyor. E, oraya da Nobel ödüllü insanlar veya kendi konusunda çok e, gelişmiş, çok e, bilgili insanlar katılıyor. Biz de çalışmamızı oraya gönderdik. Bu sene Liverpool'da yapıldı. Bizim çalışmamızı kabul ettiler. E, sunmak üzere biz de oraya gittik.
Um, so um, one of the uh, uh, research projects that Şenol uh, Doğan was uh, working on was to understand um, uh, uh, leukemias called M L L leukemias. Um, and um, his project dealt with uh, trying to find potential therapeutic targets in, in, uh, uh, to treat uh, M L L leukemias.